Herkese selam. Ben Emre. Lafı uzatmadan hazırsanız kare kare fragmana girişiyorum. İlk sahnede filmimizin asıl kötüsü olduğunu düşündüğüm Riddler'ı ve yerde yatan bölge başsavcısını görmekteyiz. Çizgi roman okurları bu kişinin Riddler olduğuna inanmakta güçlük çekebilirler. Çünkü Riddler aslında böyle birisi. Evet, bu kişinin neden Riddler olduğuna birazdan değineceğim. Bölge başsavcısını öldüren Riddler, savcının yüzünü bantlayıp üzerine No More Lies, yani daha fazla yalan yok yazmış. Ayrıca tavanda başsavcının haberlerinin derlendiği bir panonun üzerinde yalan yazmakta. Riddler'ın başsavcının yaptığı tüm açıklamaları yalanladığını buradan anlıyoruz. Bir nevi isyan başlattığını da söyleyebiliriz. Olay mahalline Jim Gordon ve Batman'in giriş yaptığını görüyoruz. Bruce Wayne her ne kadar Komiser Gordon ile işbirliği içerisinde bulunsa da daha önce Gotham Polis Departmanı'nın güvenini kazandığı bir zaman dilimi bulunmuyor. Çünkü polisler Batman'in mafya babalarını ve kartelleri nasıl yok ettiğini bilseler de sonuç olarak Batman kanunlara uymayan ve kafasına göre adaleti kullanan bir kişi. Özellikle filmin direktörü Matt Reeves'in yaptığı açıklamaya göre Bruce Wayne kahramanlık kariyerinin daha ikinci yılında, yani Batman 2 yıl içerisinde tüm polis departmanının güvenini kazanmış. Hayret. Başsavcının üzerinde bir not buluyorlar. Bu notta ise "Let's play a game. Just me and you" yazıyor. Çizgi romanlarda Batman'in en büyük düşmanlarından birisi olan Riddler, olay yerine bilmeceler bırakıp Batman ile çeşitli oyunlar oynayarak onu manipüle eder. Batman de bulmacayı bilemezse ve zamanında doğru kişiye ulaşamazsa Riddler ya birisini öldürür ya da bir şey patlatır ya da birisini kaçırır vesaire. İşte tam da bundan ötürü bu kişinin Riddler olduğunu düşünüyorum. Peki yaptığı eylemleri bir kenara atıp sadece görünüşünden kim olduğunun çıkarımını yapacak olsaydık ilk akla gelen kişi kim olurdu? Evet, büyük ihtimalle Hush karakteri olurdu. Ne kadar da benziyorlar değil mi? Ama Hush asla olay yerine bulmaca bırakmaz. Çünkü o Riddler'ın imzasıdır. O zaman kim bu kötü? Peki sizlere bu kötünün hem Riddler hem de Hush olduğunu söylesem? Geçtiğimiz aylarda çıkan Batman Hush animasyonu Riddler'ın büyük planını konu almakta. Riddler karakteri ezik büzük bir tip olduğu için ne Batman ne de diğer kötüler tarafından pek sallanmıyor. Kendisi de Hush isimli yeni bir kimlik yaratarak o maskenin altından planlarını yürütmeye devam ediyor. Akıllar karışmasın. Ancak yine de söyleyeyim. Normalde Hush ve Riddler çizgi romanlarda bambaşka insanlar. Sadece animasyonda senarist böyle bir twist uygulamayı uygun görmüş. Bu fikri beğendiğini düşündüğüm Matt Reeves'in de animasyonun bir varyasyonunu filme uyguladığını düşünüyorum. Toparlamak gerekirse filmin düşmanı Hush görünümlü bir Riddler. Kapış? Başsavcı öldükten sonra başkan basına açıklama yapmak zorunda kalıyor tabi. Açıklamayı uzaktan izleyen Bruce Wayne'in fark edebileceğiniz üzere gözlerinin etrafı siyah. Michael Keaton'dan itibaren tüm kasklar göz bebeklerine kadar uzanıyordu. Robert Pattinson'ın versiyonunda ise direkt tüm göz açıkta ve gözün etrafını karartan şey kask değil, göz boyası. Filmin yönetmeni Matt Reeves Batman üçlemesi yapmayı hedeflediğini söyledi. Bundan ötürü tıpkı geçen üçlemede olduğu gibi önümüzdeki iki film içerisinde Bruce Wayne'in daha gelişmiş bir kostüme ve daha donanımlı bir Batmobile'e sahip olacağını göreceğimizi umuyorum. Hazır Batmobile demişken filmin araç konusunda Batman Year One'dan esinlendiği de açıkça anlaşılıyor. Fragmanın başında öldürülen başsavcının cenazesinden bir kare bizi karşılamakta. Cenazeye dalan arabanın içinden Batman'e bir mesaj çıkmakta. Araba içeri girdiğinde ve canlı bomba arabadan dışarı çıktığında Batman'in kostümü üzerinde olmamasına rağmen bir sonraki karede geri savrulurken kostümünün üzerinde olduğunu görüyoruz. Anlayacağınız filmler boyunca nadir gördüğümüz hızlı kostüm değiştirme sahnelerinden birisine tanık olacağız gibi duruyor. Ayrıca canlı bombanın elinde telefon ve belinde mektup bulunmakta. Büyük ihtimalle Bruce mektubu alıp belki de telefonda Riddler ile konuşacakken bombanın patlayacağını düşünüyorum. Sonunda Catwoman ile karşılaşıyoruz. Kendisinin kostümü tamamlanmamış. Hatta neredeyse hiç olmasa da dediğim gibi önümüzdeki iki film içerisinde klasik veya farklı bir formdaki kostümünü kullanmaya başlayacak gibi duruyor. Penguin'i canlandıran Colin Farrell hakkında ne düşündüğünüzü biliyorum. Bu nasıl Colin Farrell diyorsunuzdur. Makyajla adeta tanınmayacak hale gelen Colin bu filmde bu abiyi, yani Penguin'i canlandıracak. Filmin sonlarına doğru Batman'in dövdüğü insanlar da Penguin'in ordusu. Bir nevi ekibi. Batman ya kendisini kızdıracak bir şey söylediği için bir polise ya da ötmesini sağlamak için bir suçluya saldırıyor. Tüm polis ekibi işte tam da bu nedenle kendisini durdurup Gordon da kendisini köşeye çekiyor. Bir vaaz veriyor. Oğlum ne yapıyorsun? Gelelim o sahneye. Penguin'in yardakçılarından birisine ağız burun giren Batman, "I am vengeance." Yani ben intikamım demekte. Aslında bu replik Batman'in oyun üçlemesinin son oyunu olan Arkham Knight'e bir gönderme.
I am vengeance. I am the night. I am Batman.
Belki de ilk defa bu kadar gaddar bir Batman göreceğiz. Batman'in çizgi romanlarını okumuş birisi olan ben, nedense Batman'in en doğru formunu bu filmde göreceğimizi düşünüyorum. Ben Affleck'in Batman'i de Batman v Superman'in ilk yarısında aynı karamsarlığa sahipti. Tam ikonik sahnelere ulaşacakken bu kareyle o sahneler gölgelendi. Uzun lafın kısası Matt Reeves Batman'in bu varyasyonu için çok farklı şeyler düşünmüş. Özellikle bu film içerisinde suçla savaşan bir kahramandan ziyade Riddler'ın bulmacalarıyla cebelleşen bir dedektifin hikayesini anlatacağını düşünmekteyim. Batman DC evreninin en iyi dedektifi unvanına sahip. Bu yeteneğini geçtiğimiz filmlerde konuşturduğunu görme fırsatımız pek olmadı tabi. Bu filmle o şansı da bulmuş olacağız. Bir sahnede kıskaç tabancası ile tavanı yükseldiğini görmekteyiz. Bu aşamada polisler nedense kendisine ateş ediyor. Riddler'ın Batman'i polislere düşürecek bir komplo düzenleyeceğini düşünüyorum. Bu nedenle polislere masumiyetini kanıtlamak için Riddler'ın bulmacasını çözmeye mecbur kalacak. Aslında bu bulmacada fragmanın ilk sahnelerinden birisinde yer alan tek bir soruya dayanıyor. What does liar do when they dead? Yani yalancılar ölünce ne yaparlar? Sherlock ile Moriarty arasındaki çekişmenin daha karanlık bir varyasyonunu göreceğimizi umuyorum. Fragmanın başlarında duyduğumuz Alfred'in sesi ve kendisini canlandıran kişi ise Andy Serkis olacak. İşin ilginç tarafı koronavirüsü patlak vermeden önce filmin sadece %25'i çekilmiş. Fragman filmin %25'inden derlendiyse kim bilir daha neler göreceğiz. Daha fazla DC fandome videosu yolda. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.